Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda çok güzel bir çalışmamız olacak. Yetişkin bere çalışması yapacağız. yüzde yüz akrilik, yüz gramda iki yüz doksan metrelik bir ipim var. Ben bunu kullanacağım. İpime uyumlu olarak da şöyle üç yüz yirmi beş milimlik tığ tercih ettim. Sizler de kullanacağınız ipe göre, kalınlığına göre tığ numarası tercih edebilirsiniz. Anlatıma geçmeden evvel eğer ki kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olmanızı rica edeceğim ve hemen anlatıma başlayacağım. Başlangıç ilmeğimizi attıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı tane zincirimizi çekelim. En baştaki zincirin içerisinden çıkardığım ilmeği tığımdakinden geçirip bir tane zincir çekiyorum. Minik bir halka oluşturmuş oluyoruz burada. İki tane zincir çektim hemen üzerine. İpi tığımın üstüne aldıktan sonra minik halkanın içerisinden bir ilmek çıkarıyorum. Tığımdaki üç ipi üç hamlede bir, iki, üç defada çıkardım. Yani üçlü trabzanımı yaptım. Tekrar ipi üzerine aldım. Orta kısımdan çıkardım ilmeğimi. bir, iki, üçlü trabzanımı yaptım. Yine aynı şekilde üçlü trabzanlarımı yaparak ilerleyeceğim. Çok sıkı örmemeye gayret edelim. Bu noktada hemen başta bunu belirteyim. Ee, eğer ki eliniz sıkıysa, örgünüz sıkıysa tığ numaranızı bir numara kalın tercih edin hanımlar. Hemen şöyle devam ediyorum. İlmeklerimi, trabzanlarımı yapmaya. Toplamda on altı tane yaptım. Ee, ben daha öncesinde aynı ip ile, ipin kalınlığına göre bu on yedi on sekiz de olabilir, işte on beş de olabilir. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç, on dört, on beş. Bakın şu üst kısmı altı sıkılayarak doldurdum. Üst kısmı kasmadan rahat bir şekilde başladığımız zincirin tepe noktasından şöyle geçip sabitlediğimizde düz oluyorsa bizim için uygun sayıdır. Bu şekilde yaptıktan sonra hemen bir, iki, üç zincirimi çektim. İpi tekrar üzerine aldım. Sabitlediğim trabzanın üzerinden ilmeğimi çıkarıp bir aynı kısımdan yine bir tane daha ikinci trabzanı da yapıyorum. Tekrar ipi üzerine aldım. Hemen yandaki trabzanın üstünden bir ve yine hemen yanından ikinci trabzanı yaptım. Tekrar aynı şekilde Her trabzanın üstüne iki tane batarak bu sırada trabzan sayımızı iki katına çıkarıyoruz. Ben devam ediyorum. İkişer ikişer yaparak ilerleyip geliyorum hemen. Sıranın sonuna geldim. Hemen ilk zinciri çektiğim trabzanın dibine, bu taraf sağ tarafına batıyorum. Buraya bir trabzan yaptım ve ilk zincirin tepesinden sabitledim. Bu son trabzanım ve ilk zincirde bir çift olmuş oldu böylelikle. Tekrar üç tane zincirimi çekip bir sonraki sıraya geçiyorum. Hemen dibine tekrar batacağım. Bir trabzan yaptım. Diğerine geçiyorum. Ona bir, iki tane battım. Aynı noktaya çift battım. Bir sonrakine geçiyorum. Buna tek batıyorum. Bir trabzan yaptım. Hemen bir sonrakine geçtim. Buna bir, iki tane yapıyorum. Bir sonrakine geçip tek yapıyorum. Bir sonrakine çift yapıyorum. Bu sırada bu şekilde bir çift bir tek ilerleyecek arkadaşlar. Ben şöyle bir bakalım, bakın. Tek, çift, tek, çift. Baştaki zinciri saymadan ilk trabzana, yani tam zincirin dibine tek yaptım, sonra çift yaptım. Buradaki çift aynı noktaya battığımız iki trabzanın üstüne gelen kısımlara yine iki tane yapıyoruz. Diğer aralara tek yapıyoruz ve dediğim gibi bu sırayı da bir çift bir tek olarak bu şekilde ilerletip tamamlayalım. Evet, bu sıranın da sonuna geldim. Buraya geldiğimde yine bakın çift tek battım ve en son şu kısma, zincirin tam dibine bir tane daha batıyorum. En baştaki zincirimle bir çift olmuş oluyor bu şekilde. Şimdi burada tekrar hemen dibine battım, tek. Zinciri çektikten sonra bir sonrakine batıyorum. Bakın yine ara kısım. Buraya da tek, iki tane tek yaptım. Şu kısım çift olacak. Aynı noktadan iki trabzan çıkmış. Bunun ara kısmına battığımda çift yapıyorum. Bu sıranın gidişatı da bu şekilde. iki tane tek, bir çift. Bakın tek, tek, şuraya çift. Bir tane buraya, bir tane yan tarafa, Diğer yana geçtiğimde iki tane batıyorum. Bir, iki. Bu şekilde bir, iki tek, bir çift dolanıp geliyorum hemen. Evet, sıranın sonunda yine en baştaki zincirin dibine batmayı ihmal etmeden bitirmiyoruz. Şöyle battım dibine ve en baştaki zincire sabitledim. Bu şekilde. Şimdi bu noktadan sonra bir sıra her trabzanın üstüne düz batarak ilerleyeceğim. Her birine bir tane. Çift yok bu sırada. Çünkü çok fazla, bakın şöyle göstereceğim. Katladığımızda dümdüz oldu. Artık daha artırmaya devam edersem yukarı doğru bir meyillenme ve şeklinin bozulması söz konusu olacak. Tam bu hale aldığımda bu da zaten ortalama dördüncü sıra, bakın hani genel olarak ortalama olarak dördüncü sırada oluyor ve e, iki tek bir çift battım. Sonrasında bir sıra hep tek batacağım. Her trabzanın üstüne bir trabzan, her trabzanın üstüne bir trabzan yaparak ilerliyorum. Bu sırada bir sıra dolanacağım hemen. Evet, sıranın sonuna geldim. Sıra sonunda e, burada her trabzanın üstüne battığım için şu noktada da, yani bitişte de artırma yapmayacağım. Dolayısıyla zincirin dibine batmıyorum. En son bir önceki trabzanın üstüne battıktan sonra zincirin tepe noktasından ilmek kaydırma yapıp sabitliyorum. Ve şöyle yine zincirlerimi çektim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört sıra artırmalı devam ettik. beşinci sırayı sadece her trabzanın üstüne batarak yaptım. Yani artırma yapmadım. Bulunduğum sırada şimdi artırma ile devam edeceğim. Bir sıra daha yapacağım. Çünkü yetişkin beresi olduğu için bu bize şuradaki ölçü yeterli gelmeyecektir. Ama çocuk için yapıyorsanız mesela şöyle yaptığınızda burada artık artırmadan devam ettiğinizde bir üç yaş için uygun ölçülerde olur. E, ipiniz kalınsa hatta hani dört beş yaşa kadar olabilir. İnce ise daha küçük, belki iki yaşa kadar olur. Hani yaşa göre de önemli. Bu aşamada e, direkt yapacağınız bebeğin, çocuğun ya da yetişkinin e, kafasına koyarak ölçüm yapabilirsiniz. Artık artırmayı nerede bırakmanız gerektiğini ona göre karar verebilirsiniz. Ya da bere ölçüm tablosundaki ölçüyü kullanarak şu kenar kısmınız e, mezurayla ölçerek ayarlayabilirsiniz. Ben bu sırada artırma yapmam gerekiyor. Dediğim gibi yetişkin için hazırladığımdan dolayı hemen şöyle e, tek batmam gereken noktalara Baştan bir, iki, üç tanesine batıyorum. Bakın zincirden sonra öyle söyleyeyim. İlmeği de alamadım. Evet, zincirden sonra üç tane yaptım. Hemen alt kısımda çift battığım e, nokta var. Şurası bakın şu. Zaten bir altı tekti hep. Burada şu ilmek. Buradan da bunun hizasına gelmiş olacak. Orayı sonra göstereyim. Kafa karıştırmadan hemen şunu belirteyim. Zinciri çektim. bir, iki, üç tane tek battım. Dördüncüye batıyorum. bir, aynı noktaya iki. iki kere battım. Tek, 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 çift. Hemen çiftin olduğu kısma bakıyorum. Bir altına bakın. Orta kısımdan olduğu trabzan ve diğer trabzanım hemen bir alt sıradaki yine çift trabzanın soldaki. Yani yine hiza olarak üzerine gelmiş oluyor. Öyle de denk getirebilirsiniz ama baştan bu şekilde de olabilir. Zincir sonrası üç tane tek, bir çift battım ve öyle ilerleyeceğim. bir, iki, şöyle iki, üç çift ve sonraki üç tek, çok özür diliyorum, üç tek ve sonraki çift. üç tek bir çift trabzanla da bu sırayı tamamlayacağım. Ondan sonrasında bir alt sırada yaptığım gibi her trabzanın üstüne bir tane yaparak devam edeceğim arkadaşlar. Burası son artırma sıram. üç tek bir çift yaptım. Sonrasında e, bu sıranın sonunda artık her trabzanın üstüne bir tane yaparak ilerleteceğim. Kaç sıra gerekli olursa yapacağımız boyuta göre artık e, ayarlayacağız ve lastik sırasına gelene kadar e, artırma yapmadan şu sırada ördüğüm gibi devam edeceğim. Bu sırayı üç tek bir çift yapıyorum. Sonrasında her trabzanın üstüne bir trabzan ilerleyip boyutunu tamamlayıp geliyorum. Şöyle uygun miktarda sırayı tamamladım arkadaşlar. Ben ölçerek gittiğim için e, santim olarak bakmadım şu anda. Fakat siz e, bere ölçüm tablosundaki e, uzunluğun, uzunluk kısmının böyle bir dört santim e, azına kadar, hani dört beş santim kalana kadar bu şekilde normal ilerletebilirsiniz. Ama dediğim gibi en sağlıklı olanı her zaman kullanacak kişiye ölçerek ilerlemektir. Bu şekilde hemen buradaki sıra sayımı tamamladıktan sonra e, kenar lastik kısmına geçeceğim. Yine şuradan bir sıra sayısı vereyim, illaki isteyenler soranlar olur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş sıra e, düz trabzanımla ilerlemişim.
Burada tekrar sıra başında zinciri çektikten sonra ipi üzerine alıp hemen sıradaki trabzanı şöyle alt kısmından geçiriyorum tığımı ve alttan bir trabzan yapıyorum. Şöyle ikili trabzan olabilir burada, biraz daha rahat olsun diye, çünkü üçlü trabzan yaptığımda e, daha sıkı olur. İlmeğimi uzatıyorum. Şu şekilde ikili trabzan yapmayı tercih ediyorum ben. Tekrar ipi üzerine aldım. Bu defa arka taraftan öne doğru geçirip şöyle altta kalacak bir trabzan yaptım. İkili şekilde çıkardım. Dediğim gibi buraları üçlü trabzanda yapabilirsiniz. Sıradakini tığ alttan geçiriyorum. Trabzan üstte kalacak şekilde oluyor. Bir sonrakini bu şekilde trabzan altta kalacak şekilde. Bir üstten bir alttan ilerliyoruz arkadaşlar. Sert olmasını istemediğim için ben ilmeğimi uzatıp ikili trabzan yapıyorum. Gayet rahat bir örgüyle daha yumuşak, daha esnek ve kullanışlı olsun diye. Ama üçlü trabzan da ilerlenebilir. Başladığım noktaya kadar devam edeceğim bu şekilde. Evet, şöyle bir sırayı tamamladım. Başladığım kısma kadar geldim arkadaşlar. Üstten aldım yine şöyle üstte kalacak şekilde ve sıradaki zincirin tam tepe noktasından ilk çektiğimiz zincir, ilmek kaydırma yaptım. Sabitleyip hemen iki zincir daha çektim. Tekrar ipimi üzerine aldım. Sıradaki trabzanım ilk aldığım, bakın hemen yine aynı şekilde tığ alttan geçirdim, ilmeği aldım, trabzanımı yaptım. Tekrar ipi üzerine alıyorum. Bir sonraki arkadan geçirmiştik. Yine arkadan geçiriyorum. Trabzan altta kalacak şekilde ilmeğimi çıkardım, trabzanımı yaptım. Yine sırasıyla devam ediyorum arkadaşlar. Alt sırada üstte kalan trabzan burada yine üstte kalacak. Altta kalan yine altta kalacak şekilde devam ediyoruz örmeye. Bu şekilde üç dört sıra, beş sıra artık e, hani yaptığınız boyuta göre ne kadar e, sıra gerekliyse o kadar tamamlıyoruz. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar. Sonrasında zaten bitirmiş olacağız. Ben de şimdi devam edeceğim duruma göre bir dört beş sıra artık ne kadar örerim bilmiyorum. Ölçerek tamamlayacağım. Bu şekilde devam ediyorum. Buradaki sıra geçişini yaptık birlikte. Yine sıra sonunda aynı şekilde ilerleyeceğiz ve gidişat zaten böyle. Hani üstte kalan trabzan hep üstte olacak. Bir sonraki sıralarda da altta kalan trabzan hep altta olacak. Bu şekilde tamamlayacağız. Ben devam ediyorum şimdi. Bitirip geleyim.
Evet, şöyle beş sıra olacak şekilde örüp tamamladım. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle gördüğünüz gibi yeterli diye, e, düşünüyorum artık. beş altı sıra zaten epeyce görsel olarak da, e, hoş görünüyor. Bu şekilde sıranın bitiminde de yine sıra başına sabitledikten sonra birleştirip şöyle ilmek kaydırmayla birleştirip sabitliyorum. Sonrasında ipimi keseceğim ve kalan ipi de arka kısımdan ilerleterek tekrar bir sabitleme yapıp dibinden kesebiliriz. Bu şekilde tamamlamış olacağız. Ee, sıra sayısı ve ilmek sayısı olarak aynı kalınlıkta, e, yani yakın kalınlıklarda, e, malzeme kullanırsanız dediğim gibi sayı olarak, e, aynı boyutları tutturabilirsiniz. Ama yetişkinlerde hani, e, boy farkına göre, işte kafa yapısına göre, kemiğin iriliğine göre vesaire vesaire detaylar dolayısıyla, e, değişebiliyor tabii ki ölçüler. Ee, onun için de yine ölçerek yapmak en faydalısı diyorum ama anlattığım mantıkla ilerlerseniz, e, çok güzel sonuç elde edebilirsiniz. Ben tamamlamış oldum bu şekilde. Dediğim gibi aynı mantıkla ilerleyerek sizler de çok güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Videolarımızın devamlılığı için videomuzu beğenmeyi, yorumlarla desteklemeyi lütfen ihmal etmeyin. Bundan sonraki çalışmalarımızda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.